Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 24 Ekim 2021 Pazar gününün Süper Loto çekiliş sonucuna bu videoda beraber bakacağız. Sizler hafta Salı, Perşembe ve Pazar günleri saat 21.30'dan sonra Süper Loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı numaralarımızı sizlere aktaralım. 6, 17, 23, 31, 47, 55 bunlar bizim Süper Loto'da 6 adet şanslı numaramız. Eğer bu 6 adet şanslı numaradan 2, 3, 4, 5 ve 6 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünü ikramiye kazanabilirsiniz. Süper Loto'da kolon bedeli de 3 liradır. Bunu da sizlere hatırlatmış olalım. Umarım bu çekilişte istediğiniz numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.